Arkadaşlar, filtre kullanmamaya karar verdim. Artık evdeki halim bu. Yapabilecek bir şey yok. Bu hafta evdeyim. Böyle birazcık ev halimle göreceksiniz beni. Ee, şey söyleyeceğim. Yarının konsepti Doya Doya Moda'da şeymiş. Hayallerinin kombini. Herkes kendi tarzıyla gelecekmiş. Yarın izleyelim beraber, yorumlayalım. Ne dersiniz? Böyle ilginç gündüz programları var. Başka böyle şunu izleyelim beraber sohbet edelim derseniz önerilerinizi alabilirim yani. Ama bu Doya Doya Moda'da o tipler benim çok ilgimi çekiyor. E, kombin konusunu da seviyorum. E, jüride şey biliyorsunuz Seray Sever var, Gülşah Hanım var, Uğurkan Erez var, şey var, Ivana Sert var, Bizimle Değilsin diye meşhur olduydu hani bu program. Bakalım nasıl olacak? Beğenecek misiniz? Yorumlarımı <laughs> nasıl bulacaksınız? Ben de sizler kadar merak ediyorum bakalım. İzleyip görelim beraber.